Aslında her toplumun kendine göre farklı görgü kuralları vardır. Her insanın sevgi anlayışı farklı olduğu gibi saygı anlayışı da farklıdır. Fakat her ne olursa olsun kalabalık bir ortama girdiğimizde, göz önünde olduğumuz durumlarda dikkat etmemiz gereken bir takım görgü kuralları vardır. Bu kurallar öncelikle kendimize, daha sonra çevremizdeki insanlara duymuş olduğumuz sevgi ve saygıdan ileri gelmektedir. İşte rezil olmamak için bilmemiz gereken 30 görgü kuralı. Sosyal medya ile başlayalım. 30 numara. Yediğinizi içtiğinizi görgüsüzce fotoğraflamayın. Hakkınızda basit bir yargı oluşturuyorsunuz. 29 numara. Ne çok fazla ne de çok az paylaşımda bulunun. Çok paylaşım yaparken sıkabilir, az paylaşım yaparken de sizden uzaklaşabilirler. Bu ayarı çok iyi yapmalısınız. 28 numara. Mesajlaşırken küçük harf ve büyük harf kurallarına dikkat edin. Caps Lock tuşu açıkken gönderdiğiniz mesajlar karşınızdaki kişiyi rahatsız edebilir. 27 numara. Instagram'da günde 3'ten fazla fotoğraf paylaşmayın. Seyahatteyseniz eğer bu sayı 5-6 olabilir. Fakat başka türlü fazla paylaşım yapmamaya özen gösterin. 26 numara. Takipçi sayısını kabartmak için çırpınmayın. Zaten biliyorsunuz artık takipçilerin ne kadar organik ve gerçek olduğunu anlayan programlar var. 25 numara. Yazım ve dil bilgisi kurallarına mümkün olduğunca uyun. Gerçek hayatta nasıl eksik gedik konuşmuyorsak sosyal medyada da dikkat etmemiz gerekiyor. 24 numara. Değişik ruh hallerine kendinizi kaptırıp mesajlar atmayın. Kimse sizi çekmek zorunda değil. 23 numara. Dini duyguları, hastalık gibi olayları kendi reytinginize alet etmeyin. Utanç verici bir duruma düşebilirsiniz. 22 numara. Birlikte fotoğraf çektirdiğiniz insanları izinsiz etiketlemeyin. Her anını sizin gibi Facebook üzerinden paylaşmaya meraklı değildir belki de. Karşılaşma, selamlaşma kuralları. 21 numara. El sıkışmada üst makamda bulunanların veya yaşlıların önce el uzatmaları gerekir. 20 numara. El sıkışmasında eğer eldiven varsa önce erkeklerin eldiveni çıkarması gerekir. 19 numara. Bir taksiye binerken kesinlikle şoföre selam vermeyi ihmal etmeyin. 18 numara. Gerek ilk tanışmada ve gerekse selamlaşma sırasında özellikle erkeklerin dikkatli olması gerekir. Bayan elini uzatmadıkça erkeğin elini uzatması hoş karşılanmaz. 17 numara. Selamlaşma baş eğilerek, el kaldırılarak, şapka çıkarılarak olduğu gibi sözle de olur. Günaydın, iyi akşamlar, iyi günler gibi. 16 numara. Tanıdık iki kişinin sokakta karşılaşmaları halinde birbirlerini selamlamaları yolun işgal etmeden yolda yürüyerek konuşmalarını sürdürmeleri yerinde olur. 15 numara. Tuvaletten çıktıktan sonra ellerinizi yıkasanız bile hemen kimseyle tokalaşmayın.
Ziyaret, misafirlik ve vedalaşma. 14 numara. Ne kadar samimi olursanız olun, ziyaret edeceğiniz insanları önceden bilgilendirmelisiniz. Temel prensip davetsiz misafir olmamaktadır. 13 numara. Randevu. Ziyaret saatine uymalısınız. Temiz ve düzenli bir şekilde, mümkünse ufak da olsa bir hediye ile ziyaret yapılmalı. 12 numara. Kapıyı çaldıktan sonra kapının hemen ağzında, önünde değil, az geride, kenarda, evin içini görmeyecek şekilde kapının açılmasını beklemelisiniz. 11 numara. Eve girerken ev sahibinin buyur etmesini ve yer göstermesini beklemeli. Etrafı meraklı gözlerle incelememelisiniz. 10 numara. Yemek sofrası kurulduğunda ev sahibi buyur etmeden oturmamalı ve yemeği beğenmeseniz dahi hal, söz ve tavırlarınızla bile belli etmemelisiniz. 9 numara. Misafirin yanında sık sık saate bakmamalı, sıkıldığını belli eden hal ve tavırlardan sakınılmalı. 8 numara. Misafirlikten ayrılma vakti gelince hemen kalkmalı ve vedalaşmayı uzatmamalısınız. Telefonda konuşurken. 7 numara. Eğer tanıdığınız biriyle konuşacaksanız ilk olarak selamlayıp sonra da çok kısa bir şekilde hal hatır sormak şarttır. 6 numara. Yanlış numarayı çevirmeyiniz. Karşı tarafı rahatsız etmiş olursunuz. Yanlış numara çevirince mutlaka özür dileyin. 5 numara. Çok mühim ve zaruri bir sebep olmadıkça sabahları çok erken, akşamları çok geç ve yemek saatlerinde kimseye telefon etmeyin. 4 numara. Bir bayanla, amirinizle, sizden yaşça veya makamca büyük bir kimseyle telefon konuşması yaptığınızda telefonu ilk kapayan siz olmayın. 3 numara. Cep telefonları uygun olmayan yer ve zamanlarda kapalı tutulmalı. 2 numara. Bir dükkanda satış elemanı size hizmet ederken cep telefonuyla konuşmayın. 1 numara. İş yerine telefon edildiğinde kısa konuşmalı ve özel konulara girilmemeli.